Selamun aleyküm dostlar. Selam vermek aslında Allah'ın selam esmasının o yüce manasının özümüzden gelen bir şekilde bizi kuşatması, selam ismini hayatımıza yaşatmayı talep etmektir. Böylece selameti, esenliği, huzuru yakalayabilmektir. Bu bilinçle birbirimize selam verelim inşallah. Bugün Allah'a yürüdüğümüz, Allah'a ulaşmaya çalıştığımız içsel yolculuğumuzda her yolcunun mutlaka atması gereken iki adımdan bahsedeceğiz. Allah'a götüren, Allah'a giden yol kaç adımdır? İki adımdır. Birincisi dünyandan geçmek, ikincisi benliğinden geçmektir. Yani olayın iki aşaması var. Önce dünyandan geçmek, sonra benliğinden geçmek. Esas olay tabii ki benliğinden geçmek ama onun için önce dünyandan geçmek gerekir. Dünyasından geçemeyenin benliğinden geçmesi hiç mümkün olabilir mi? Senin dünyan varsa, dünyanda bırakamayacağın, rest çekemeyeceğin, olmazsa olmazım dediğin şeyler varsa, bunlar Allah'la aranda kalın kalın duvarlar var demektir. Öncelikle belirtelim ki dünyaya ait arzu ve istekler ayrı şeydir. Benliğin arzu ve istekleri farklı şeydir. Kesinlikle bunlar aynı şeyler değillerdir. Dünyaya ait arzu ve istekler iyi bir şekilde yemek, içmek, güzel giyinmek, bolca cinsel ilişkiye girmek, yatıp uyumak, çok iyi eğlenmek, bunlar dünyaya ait arzu ve isteklerdir. Benliğin istekleri ise ön plana çıkmak, baş olmak, etrafa maddi manevi hükmetmek, sevilmek, takdir görmek, makam, şan, şöhret sahibi olmak, bunlar benliğin arzu ve istekleridir. Yani dünyandan geçmek ve benliğinden geçmek, bunları anlamamız için bu iki arzu ve isteğin farkını öğrenmemiz gerekir. Cehennemden tam anlamıyla çıkabilmek için yaşarken dünyanın ve benliğin bütün arzu ve isteklerinden kurtulmak, arınmak gerekiyor. Sen kendini hep beden kabul, kabul ederek, hep bedene dönük yaşadığın için, hep yemeye, içmeye, giyinmeye, süslenmeye dönük yaşadığın için, hep kendini çolukla, çocukla, malınla, mülkünle bağladığın için kendindeki Allah'tan ayrı düşmüş, perdelenmişsin. Allah'la arandaki perden dünyan. Dünyanda olan her şey Allah'la aramızda perde. Dünyandan kurtulamadığın sürece Allah'la arandaki perdenin kalkması, sendeki hakikatin ortaya çıkması mümkün değil. İsa Aleyhisselam'ın bir sözü vardır. Sen beşer gibi düşünüyorsun, Allah gibi değil. Allah tabi düşünmek, Allah gibi düşünmek derken Allah tabii ki düşünmekten münezzeh ama burada bir anlatım var. Allah gibi düşünmek demek Allah için mal, mülk, para, etiket, ünvan bir değer ifade etmez demektir. Allah için bir anlam ifade etmiyorsa Allah kulu için de ifade etmez demektir. Çünkü Allah kulu halifedir, Allah'ın yeryüzündeki temsilcisidir. Yani demek ki Allah'a giden yol iki adımdır. Birincisi dünyandan geçmek, ikincisi benliğinden geçmek. Bu iki adımı atmaya cesaret etmek demek, Allah'a ermeyi kesin kafaya koymak ve bu uğurda başıma ne gelirse gelsin razıyım diyebilmektir. Allah'a ulaşmayı her şeyden çok istemeye başladım.
Ve onun için her şeyimi vermeye razıyım. Allah için başıma, Allah için yola çıktım, başıma ne gelirse gelsin önemli değil diyebilmektir. Allah bu iki adımı atabilenlerin kalbine işte böyle bir sevgi ve ısınmayı koymuştur. Allah bizlere de kolaylaştırsın, nasip etsin. Kalbimizi ondan ayrı düşmüşlüğün ateşiyle yaksın. Evet dostlar, bir dahaki sohbete kadar sevgiyle, muhabbetle kalın.